Çocukların, gençlerin veya bazen de yetişkinlikte bağımlılık durumu olabiliyor. Tabii madde bağımlılığı olsun, sigara olsun, birçok konu 20'den, 30'dan, 40'tan sonra da olabiliyor. O yüzden illa çocuk ve gençle de sınırlı tutmayalım. Bağımlılığın gelişmesini önleyecek en önemli kuvvetli şeylerden birisi de beden ve ruh sağlığıdır. Beden ve ruh sağlığının da en önemli bileşenlerinden ve gereklerinden bir tanesi kahkaha, keyifli olmak, eğlenceli olmak, gülmek, oynamak, zıplamak, neşe içinde olmak, güzel sanatlarla uğraşmak diyorum özellikle. Şiir, müzik, resim ne olursa olsun, tiyatro falan, bunları böyle büyük bir eğlence havasında, büyük bir motivasyonla, yaşam enerjisiyle yapıyor olması insanın kesinlikle kronik hastalıklara karşı falan koruyucu etkisi var. Veya iyileşme, kronik hastalığı varsa iyileşmesi konusunda etkisi var. Ve kanser gibi ciddi hastalıkların da oluşması konusunda kesinlikle şey gibi, önleyici gibi olduğunu görüyoruz. Birçok şeyler onu gösteriyor. Araştırmalar, çalışmalar, yaşanan gerçekler. O yüzden böyle de bakalım. Dediğimiz gibi çocuklar üzerine ve neşeli, eğlenceli bir şeyler yapılabilir. Sokak festivali falan gibi öyle de bakmak lazım ve aslında çocukları, gençleri direkt sigaraya karşı falan zaten taraf olarak yetiştirmek lazım. Yani kendi haline bırakıp da ileride sigaraya başlarlarsa bıraktırmaya uğraşmak yerine hiç zaten sigara bağımlısı olmamak ama sigarayı algı olarak en büyük dertlerimizden birisi maalesef Türkiye'de sigara sıradan görülüyor. Hiç kimse utanıp çekinmeden böyle şey yaparak paketi ortaya koyuyor. Ondan sonra işte çocuğunun yanında, torununun yanında falan biraz böyle gizleyip saklanabilir yani. Ve çünkü onlara dolaylı zararı olabiliyor. Hiç olmasa bile pasif içicilikten bahsetmiyorum, başka bir şeyden bahsediyorum. Erkenden hayattan veda ettiğinde o kişi torununa karşı sorumluluğu yok mu? Yani aslında ona karşı ayıp etmiş olmaz mı diyoruz. Bu yönlerle de bakılırsa biraz daha sert söylemlere doğru da kayılabilir ve algı bu kadar basit, bu kadar sıradan gibi olmamalı. Madde bağımlılığına da merdiven oluyor sigara. Hemen hemen sigara içmediği halde madde bağımlısı olan arayıp da bulasınız. Yani o kadar az. Hemen hemen tamamına yakını sigara içenlerden çıkıyor. O yüzden bu yönü de yine dikkate alınmalı diye düşünüyorum. Çalışmalarımız çok yönlü olacak. Devam edelim.